Merhabalar. Bugün Nazar Çiçekçilik'te Semra Hanım'la beraberiz. Semra Hanım, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben emekliyim. Öğretmenlik de yaptım, öğretmenim aynı zamanda. Bu sektörün içine 12 yıl önce girdim. Sevdiğim bir işi yapmak istedim ve amacıma ulaştığımı sanıyorum. Diyorum ki hani insanlara çiçek demek, sevgi demek, her şey demek. İnsanların gönlünü almak, onlara iyi enerji veren bitkileri evlerinde bulundurmak bence çok güzel bir şey diye diyor. Herkes bunu tatmalı diyorum, bu duyguyu. Zaten birçok insan da bunun farkında. Gelip danışıyorlar, işte bakımını soruyorlar, yeni çiçekler alıyorlar. Sektörümüz hani aslında çok güzel bir iş diye düşünüyorum. İyi, ileriye de gidebilir. Arkadaşlarımız, meslektaşlarımız hani diyorum bazen sıkıntı oluyor. Bu şeylerle uğraşıyorlar bazıları. Çok güzel insanlar da var içimizde. Ama tabii her meslekte olduğu gibi bazen sıkıntılı kişiler de var. Lütfen onlar da kendilerine çeki düzen versinler, iyi şeyler yapsınlar, iyi düşünceler içinde olsunlar diyorum.
Bu mesleğin zor yanları nelerdir?
Şimdi her şeyden önce canlıyla uğraşıyorsunuz. Tabii emek vermeniz gerekiyor. Çok zamanınızı alıp götürüyor bu meslek. Gece gündüz buralarda oluyorsunuz. Bakımı gerekiyor. İşte ne bileyim birçok o şeyi canlı ölmesin diyorsunuz. İlgilenmek zorundasınız. Biz zamanla savaşıyoruz. Hani çok zamanımızı aldığı için. Bir de mesela insanlar vaktinde gitsin ister ya çiçeğini saatinde. İşte biraz daha toleransla davransınlar diyoruz bu konuda. Strese girmeyelim. Hani güzel güzel hazırlayalım, rahat, daha hoş şeyler ortaya çıkaralım, üretelim. Onlar için iyi şeyler yapalım diyorum. Bir de eleman sıkıntısı çok oluyor. Çünkü bu sektörde eleman pek yetişmiyor. Çünkü şöyle bir şey var. İnsan bir işe girdiği zaman ben bunu yapacağım, ben bu işi seviyorum demeli. O eleman burada veya bir başka yerde muhakkak başarılı olacaktır. Çünkü bu bir sanattır. Bunu öğrenirse kolunda bir altın bileziktir. Nereye gitse, Türkiye'nin neresine, yurt dışına da gitse, usta olursa, öğrenirse, emek verirse, her şeye kanaat ederse ne olur? Bunu öğrenmiş olur bu sanatı. Nerede gitse ekmeğini taştan çıkartır derler ya, o hesap kendine yetmeyi öğrenir. Hem maddi hem manevi.
Bu güzel düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Merkez Efendi Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Şimdi çok yeniler ama bir sıkıntı olduğunu görmüyorum ben. İyi şeyler yapacaklarına inanıyorum. Madem ki halkımız onları seçmişler, tercih etmişler, o kadar insanın bir bildiği vardır diyorum.
Peki.
Hizmet bekliyoruz. İnşallah güzel şeyler yapacaklar.
Peki, teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Görüşmek üzere.